Merhaba çocuklar. Bugünkü hikayemizin ismi Küçük Zebranın Canım Dansı. Dünya güzel bir orman gibiydi. Orman hayvanları kalpten kalbe sevgileriyle iyi bir ekipti. Havasından suyuna bu ormanda her şey rengarenkti. Birbirlerini öpmek ve sarılmak orman hayvanlarının kalplerine çok iyi gelirdi. Güzel bir öpücük aldığında yavaş bir kaplumbağa bile hızlanabilirdi. Sevildiğinde hırçın hisseden bir aslanın bedeni bile sakinleşirdi. Bu orman sevgiyle doluydu. Sevgiyle bağlanmak orman hayvanlarının huyuydu. Sevgiyi alıp vermek için güzel bakışlar, öpücükler, güzel sözler, dokunuşlar ve sarılmalar gerektiğini her biri biliyordu. Ve bu ormandaki sevgi bir karıncayı bile olduğundan daha hafif, sakin ve rahat hissettirebilirdi. Tıpkı bir kelebek gibi. Bu bağ işte bu kadar önemliydi. Bu ormandakiler bazen ne kadar güçlü olduklarını unutabilirdi. Bu zamanlarda eski güçlü anılarını hatırlatarak öpücük konduran birinin olması yeterliydi. Ormandaki hayvanlar içlerindeki gücü hissettiklerinde tıpkı bir goril gibi göğüslerine pıt pıt vururdu. Bu pıt pıt vuruşu orman halkı için içlerindeki gücü daha iyi duyabilmenin yoluydu. Sevgiyle sakin ve hafiflemiş hisseden aslanlar kollarıyla kendilerini sarar, bir kelebek gibi kanat çırparlardı. Bu kelebek tıp tıplarıyla hissetmiş oldukları sakinlik bütün vücutlarına dağılırdı. Sevgileri onları birbirine bağlıyordu ve bu bağı fark etmek onları güvenle dolduruyordu. Ancak bir gün ormanda sihirli bir boya belirdi. Bu boyanın sihri çok da iyi değildi. Dışarıdan tüm diğer renkler gibi görünen bu boya içinde gizli bir renge sahipti. Daha önceleri orman hayvanları renklerden çekinmezdi. Bu yüzden hiçbiri bu boyaya pek aldırış etmedi. Eskisi gibi sarılıp öpüşmeye devam ettiler. Ancak bir gün orman hayvanları hasta olmaya başladı. Küçük zebra bu haberi aldı. Bu sihirli boyanın işi olmalıydı. Onun görünmez rengi güzel orman hayvanlarına uygun değildi. Bulaştığı kişiyi hasta ederdi. Onların sevgi bağını fırsat bilerek bir hayvandan diğerine atlayarak eğlendi. Tabii ki sihirli boyanın da zayıf bir yanı vardı. Bu da su ve sabunla yıkandığında kayarak yok olmaktı. Orman hayvanları birbirlerine çok değer verirdi. Bu yüzden hepsi ellerini yıkamaya çok dikkat etti. Sonra düşündüler, ya çoktan hasta ettiyse bu boya birimizi? İşte o zaman sabun da yetmezdi.
Ormanda işler eskisi gibi gidemezdi. Birbirlerini korumak için orman hayvanları uzaklaştılar. Hatta bazıları tamamen evlerine çekildiler. Çünkü onlar birbirine yaklaşmazsa boya gezinemezdi. Artık her biri güvendeydi. Ormanda işler tekrar yoluna giriyor gibiydi. Ama birbirlerinden uzak durmak kolay değildi. Bizim küçük zebra eski günleri özledi, üzüldü. Kalbini sevgiyle dolduran kucaklamalara ve öpücüklere dönmesi gerektiğini düşündü. Sonuçta arkadaşlarıyla karşılaşınca dışarıdan eve girdiği anda sarılıp öpüşmek çok önemliydi. İşte o anda aklına bir şarkı ve bir dans geldi. Bu dans sevdikleriyle öpüşüp sarılmadan da sevgi bağını kurmasının bir yoluydu. Hemen şarkı söylemeye ve dans etmeye başladı. Neşeli ve güçlü hissettiğini fark etti eskisi gibi. Goril pıt pıtlarını yaptı ve dans etmeye devam etti. Arkadaşlarıyla karşılaştığında önce göz göze bakıştılar. Uzaktan ayaklarıyla kucaklaştılar. Bu harika bir danstı. Hem sarılmış oluyorlar hem de boyayı bulaştırmıyorlardı. Sonra yanaklar boş kalsa da dirsekler öpüştü. Sevgiyi yeniden hissetmek mükemmeldi. Bazen penceresinden bakarken bir arkadaşını gördüğünde göz göze bakışırlar, uzaktan uzağa bu dansı yaparlardı. Hem sevgi dolar hem eğlenirlerdi. Bazen neşeden kendi etraflarında dönerlerdi.
Ça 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 canım dans. Nazikçe kelebek gibi. Ça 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 canım dans. Sarılamasak da bağlayacak seni bana bu şarkıyla. Ça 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 canım dans. Yanağım boş kalsa da. Ça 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 canım dans. Önce ayaklarınla. Ça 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 canım dans. Verecek öpücüğünü bana dirseklerinin ucu. Gözlerini benden ayırma. Devam et yapmaya. Ça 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 canım dans. Dön etrafında. Ça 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 canım dans. Bağlayacak seni bana. Ça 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 canım dans. Dışarıdan eve geldiğin anda sevgiyle ellerini salla, devam et yapmaya. Pencereden sana baktığım anda ellerini Yıkamadığında bağlayacak seni bana. Ça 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 canım dans. Güçlü bir goril gibi. Ça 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 canım dans. Nazikçe kelebek gibi.
Canım dansla kalpler yeniden birleşti. Küçük zebra ve tüm orman halkı bu dans sayesinde birbirlerini sihirli boyadan korudular ve güvenle sevip güçlendiler. Evde kaldıkları günlerde de canım dansla eğlendiler.